Gözlerin değdiği o nokta neydi? Yaprakların uğruna döküldüğü o son neydi? Ellerimizi tırnaklarımızdan ayıran söz neydi? Bir iken paramparça olan neydi? Sese ses olmayan çığlık neydi? Davaya gönül vermiş iken vazgeçmenin adı neydi? Sözlerin kifayetsiz kaldığı zamanda gözlerin vahşetleri anlatması neydi? Neydi ey gönül? Cevabı olmayan neydi? O sonu bekletmeye güç getiren neydi? Söyle ey can, zindanları mesken yaptıran neydi? Hüseyinlerin uğruna öldüğü dava neydi? Ellerin, ayakların şahitlik ettiği, burçlara sahip olan gökyüzünün yemin ettiği ve diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna sebebinin sorulduğu gün neydi? Sonu yaklaştıkça yaklaşan aleme o günü beklemek düştü. Ve artık her şey sus pus olmuştu. Ve sen ey gönül, sen de sus. Sözler artık o güne kalsın.